Sağ olsun devletimiz, bak biz muharip gazilere şöyle bir kimlik vermiş. Bütün gazilerde bu var. Şöyle bir kimlik. Gazi ve eşinde var. Çocuklar da 8 yaşından 25 yaşına kadar biliyor. Bizde kalmadı çocuklar. Biz sadece biz ve eşimizde var. Devletimiz bize bir de şeref aylığı veriyor. Bak geçim aylığı da şeref aylığı. Yani adı yani normal bir ikramiye gibi bir şey. Savaş katılıp evet, gazi unvanı almış, herkese bunu veriyor. Bundan bile devlet bizi 2-3'e böldü. Ta bu sene Nisan ayına kadar. Sosyal güvencesi olan olmayan diye. Nasıl? Mesela ben normal devlet memuruyum, emekliyim ben. Bana asgari ücretin 1/3'ünü ödüyordu. Sosyal güvencesi olmayan gazilerimize de asgari ücret ödüyor. Buna sıkıntı. Ama diğer gazilere asgari ücretin 2,5-3 katını ödüyor. Diğer gazilere gözümüz yok. Bakın şehit ailelerine sözüm yok ha. Bir ailede bir şehit olmuş. Bir fidan vermiş bu aile o vatana. Devletin o şehit ailesine ne yaparsa yapsın az diyor. Ben gazi arkadaşlarım şu anda maaşları asgari ücret. Buna da binlerce şükür ediyoruz. Binlerce var. Sağ olsun büyüklerimiz, başta başkomutanımız talimat verdi. 16 yıldır uğradığımız haksızlığı bu sene düzelttirdi, talimat verdi. Biz de artık sosyal güvencesi olan olmayan diye o kavramı ortadan kaldırdı, birleştirdi şimdi. Asgari ücret üzerinden bize de gazi maaşı ödüyorlar. Nisan ayında bu tarafa. Onun için de minnettarız yani reisimize de, hükümetimize de Allah razı olsun diyoruz.